Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun İnşallah Teala. Kıymetli dostlar, bugün Ailemiz serisinden kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yine bir soruya cevap arayacağız inşallah. Büyüyünce ne olacaksın? Konu başlığımız bu olacak inşallah. Kıymetli dostlarım, diğer bölümlerimizi şayet izlemediyseniz profilimizden videolar, podcastler ve oynatma listeleri bölümünden göz atmayı lütfen unutmayın dostlar. Hazırsanız ya Allah Bismillah diyerekten bugünkü bölümümüzün başlığı olan Büyüyünce ne olacaksın? Bu konumuzla ya Allah Bismillah diyerekten başlayalım. Büyüyünce ne olacaksın? Yanlış soruyla başlayınca doğru cevaba ulaşmak da imkansızlaşıyor. Bir çocuk ve gence evvela sorulması gereken soru sen ne için yaşıyorsun sorusu olmalı. Zira ne için yaşadığını bilmeyen bir gencin gelecekte ne olacağının hiçbir önemi yoktur. Günümüz eğitim sisteminin en büyük eksiği gençleri sadece meslek edinme odaklı düşünme ve tercihte bulunmaya sevk etmesidir. Eğitim çarkının içine giren bir çocuk ya da genç için cevap bekleyen temel soru, gelecekte ne olacaksın sorusudur. Bu soruya ilkokul yıllarında son derece üst perdeden cevaplar verilir. Nedir? Fix olarak doktor olacağım, mühendis olacağım, pilot olacağım vesaire vesaire vesaire. Sonra eğitim basamakları ilerledikçe bu ideallerin ayakları yere basmaya başlar. Nihayet öyle bir noktaya gelir ki bir genç okulu bitirince iş bulabilsem yeter, ne olduğu önemli değil diye düşünmeye başlar.
Ümmet ve millet olarak gençlerimizi bir ideale, bir hedefe, bir davaya kilitlemek zorundayız. Bu ideal hiçbir zaman bir mesleğe indirgenemez. Bütün meslekler o üst idealin gerçekleşmesinin sadece araçları olabilir. Her bir gence benim en üst idealim Allah Azze ve Celle'nin kelimesinin en yüce olmasıdır. Yani ilahi kelimetullah düşüncesini yerleştirmek gerekir. Bir davası olan genç araştırır. Bir davası olan genç ömrünü boşa tüketmez. Bir davası olan genci kimse yolundan alıkoyamaz. Gençlere bu dava aşkını aşılayabilmek için önce ana babaların, öğretmenlerin bir davasının olması gerekir. Tek derdi geçim kaygısı olan, biraz parayı bulduğunda lükse, sefaate düşen kimselerin gençlere örnek olması mümkün değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin davasının başarılı olmasının beşer planındaki en önemli sebebi gençleri bir dava etrafında bir araya getirebilmesiydi. İlk iman edenlerin yaş seviyelerine baktığımızda içlerinde yaşça Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den daha büyük neredeyse hiç kimse yok dostlar. Hepsi daha çok küçük yaşlarında. Genel yaş ortalamalarda yirmi ila otuz beş yaş arası. İşte dava bu gençlerin omuzlarında yükseldi. Gençlere hayır peşinde koşmayı, emri bil maruf, nehyanil münker, iyiliği emredip kötülüğü yasaklamayı, ıslah peşinde koşup ifsattan uzak durmayı, hayırlı hiçbir faaliyette yorulmamayı öyle bir öğretmeli ki. Geçmişte bütün dava adamları işte hep böyle bir gençliği hayal etmişler. Böyle bir gençliği meydana getirmek için gayret göstermişlerdir. Necip Fazıl'ın bir gençlik derken özlemini duyduğu, Mehmet Akif'in Asım'la somutlaştırdığı gençlik bu gençliktir.
Gençliğe ideal kazandırmak için mutlaka yapılması gereken üç şey vardır dostlar. Birincisi, gençliği cami ile buluşturmak. İkincisi, gençliği faydalı kitaplar ile buluşturmak. Üçüncüsü de gençliği aynı ideallere sahip arkadaşlarla buluşturmak. Her biri başlı başına bir yapıt ve her bir ana baba da bundan sorumludur. Branşı ne olursa olsun her bir öğretmen bundan sorumludur. Mevkisi ne olursa olsun her bir din görevlisi bundan sorumludur. Herkes sorumluluğunu yerine getirdiğinde işte o zaman ümmet ve milletimizin geleceği adına her türlü endişeden uzak, geleceğe güvenle ve huzurla bakabiliriz. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol demişler. Evet kıymetli dostlar, bu bölümümüzde ailemiz serisinde büyüyünce ne olacaksın sorusu üzerine bir konu işlemeye çalıştık. İnşallah Teala sizlere de faydalı olmuştur. Bu serimizin de diğer bölümlerine ve diğer serilerimize de lütfen profilimizden, oynatma listelerinden, videolardan, podcast bölümünden ulaşmayı unutmayın dostlar. Kıymetli dostlar, ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğenilerle görüşlerinizi de yorumlarda bildirirseniz teker teker cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu edersiniz. Bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.